Sana yapacağım.
Ah Şaheste abla, kusura bakma rahatsız ettim.
Aa, ne rahatsızlığı? Gel içeriye kız.
Yok, hiç girmeyeyim Şaheste abla.
Hayırdır?
Vallahi hiç hayır değil. Benim adamı işten çıkardılar.
Ne?
Onunla beraber otuz beş kişiyi de işten çıkarmışlar. Tazminat falan da hak getire.
Tüh, vicdansızlar.
Ben de öyle dedim Şaheste abla. Sonra dedim ki kendi kendime, yardım etse etse Şaheste ablam yardım eder dedim.
Aa, lafı mı olur kız? Dur üstüme bir şey alayım da hemen gidelim.
Hay Allah senden razı olsun Şaheste abla.
Ah ah, bıktım ben bunlardan, bıktım bıktım.
Ay işin vardıysa sonra da gidebiliriz Şaheste abla.
Yemek yapıyordum. Akşamdan nohut bastıydım. Hadi gel gidelim hükümeti basalım.
Ay abla seni de ta meclise kadar yordum.
Aa, lafı mı olur kız? Zaten ben de kaç zamandır düşünüyordum. Gideyim bir bakayım doğru dürüst çalışıyorlar mı diyordum. Şşt! Sen, sen, sen! Bak bakayım.
Doğru mu duyuyorum müsteşar? Ee, bir dünyalı fani bana şşt diye mi hitap ediyor?
Evet bakanım, ben de size şşt diyeceğim çünkü kendisi...
Aa! <laughs> Aman efendim aman, kimler gelmiş, ya. Kimler gelmiş. Nasılsınız hanımefendi?
Aa, sana söylüyorum. Doğru dürüst çalışıyor musunuz? Ne o elindeki bakayım?
İnanır mısınız gecemiz gündüzümüze karıştı. Mesela ben şu anda gece mi gündüz mü farkında bile değilim vallahi. O yüzden size günaydın ya da iyi akşamlar diye hitap edemedim.
Ne bunlar?
Yeni konan vergiler hakkında kararname. Herkes imzaladı.
Bu ne be?
Ee, şey...
Neredeyse topuklu ayakkabı giyenden de vergi alacaksınız.
Ama...
Olur mu? Götürün bunu. Değiştirin.
Yalnız ben...
Fakirden değil, zenginden alın vergiyi.
Baş üstüne.
Hadi.
Baş üstüne.
Bindirmeyin fakirin üstüne. Haydi. Bir dakika beyefendi. Çalışma Bakanlığı yolun sonunda mıydı?
Evet efendim, yolun sonunda.
Anladım anladım. Bakıp durma. Yürü. Gel kız, gidiyoruz.
Siz doğru dürüst bir parti olsaydınız o önergeyi meclise vermezdiniz.
Senin partinin ne mal olduğunu herkes biliyor.
Sen de gel.
Siyasi partinin temsilcisi.
Ah, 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 ah Şaheste Hanım, e, affedersiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, ne yapıyorsunuz be? Adam gibi çalışsanıza.
E, çalışıyoruz Şaheste Hanım. Biz böyle çalışıyoruz.
Biri kafama vurmayınca benim de kafama bir şey girmiyor.
Medeni olun, medeni. Hayda, hayda.
Kim bu bağıran yahu? Dingo'nun ahırı mı burası?
Galiba Şaheste Hanım.
Hayda, hayda.
Aman efendim. Hoş geldiniz Şaheste Hanım. Buyurun efendim.
Bakan Bey içeride mi?
İçeride efendim.
Yürü.
Aman efendim, aman buyursunlar, buyursunlar.
Günler.
Hanımefendi buyurunuz, oturunuz. Ne emredersiniz, çay, kahve?
E, yok, o kadar kalmayacağız. E, şunun için geldik. E, bizim e, Naciye'nin, Naciye bu oluyor. E, kocasını işten çıkartmışlar.
Aa, Naciye Hanım'ın kocası bizim de kocamız sayılır. <laughs> Yani dostumuz sayılır. Merak etmeyin efendim, hallederiz. Başka bir emriniz var mıydı?
Onunla beraber otuz beş işçiyi de açıkta bırakmışsınız. Onları da alın.
Alırız Şaheste Hanım, alırız. Yeter ki siz alınmayın.
Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Efendim Şaheste Hanım'a şükredin. Bizler zavallı elçileriz. Başka bir emriniz var mıydı Şaheste Hanım?
Yok. Ee, sıkı çalışın, güzel çalışın, insanları mutlu edin.
Baş üstüne. Allah başımızdan eksik etmesin. Bu ne yahu? Çabuk arkadaşları topla bana.
Emredersiniz efendim.
Ay vallahi sağ olasın Şaheste abla. Ne itibarın varmış koca koca adamların üstünde.
Benim itibarım değil kız. Bak bunların itibarı var. İyi ki almışım bu devlet tahvillerini, hazine bonolarını.
E ne bunlar? Tapu gibi bir şey mi?
Yok be hayatım. Bak şimdi devlet parasız kalınca bunlardan çıkartıyor piyasaya. Halktan para topluyor. Faizle borçlanıyor. E ne oluyor? Böylelikle ben devletten alacaklı oluyorum.
Ha anladım. Bir keresinde biz de Resul dayımlardan borç aldıydık. Vallahi bize geldi mi ödümüz patlıyordu.
İşte öyle kız. Ben alacaklı olduğum için dikiliyorum karşılarına. Ötleri patlıyor benden. Ne yapayım hayatım? Bunlara böyle borç lazım. Çünkü vicdan borçlarını ödemezler vatandaşa.
Arkadaşlar böyle olmuyor. Çat kapı dayanıyorlar. Dayanamıyorum vallahi.
Ne yapabiliriz efendim? Gırtlağımıza kadar iç borca battık. Yani telaffuz bile etmek istemiyorum. Zaten de edemiyorum. Kat zirton mu ne?
Alacaklı basınca ne yapacaksın? Tabii ki suyuna gideceksin. Sürmeyecektik bu kadar tahvili piyasaya.
Borçları takıp kaçsak devletçe.
Nereye kaçacağız hayatım? Dünya kadar dış borcumuz var.
Amerika'ya kaçalım, Amerika'ya.
Oraya da çok borcumuz var hayatım. Ne yapsak acaba?
Bakanım, vatandaş Hikmet Bey kapıda. Niye toplandılar bir odaya? Lak lak edip kaynatıyorlar mı diye soruyor.
Arkadaşlar hadi toparlanın, toparlanın çıkalım. Hadi iş başına, hadi.
Hadi hadi sallanmayın sallanmayın. Hadi işinizin başına hadi bakayım hadi. Dünya kadar borcunuz var bana. Bak böyle kaytarırsanız bu tahvillerin faizlerini bile ödeyemezsiniz. Daha çok çalışmalısınız. Hadi bakayım hadi. Marş marş.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.